Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Özgür Sürer, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni. Aynı zamanda eğitim koçluğu eğitimini almış bir hocanız olarak Türkiye geneli sınavı kıyaslamak istiyorum. Hangi yıla göre kolaydı, zordu? Bununla beraber ortalamalar kaç olabilir? Hangi durumda siz daha iyi sıralamalar elde edersiniz? Bunu şöyle bir sizinle paylaşmak istedim. Bunun dışında bugün T Y T geride kaldı. Yarın A Y T var. A Y T çıkışı özellikle edebiyat soruları net şekilde sizlerle olacak. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bugün geçti. Öncelikle Türkçeden başlayalım. Türkçeyi geçen yıla göre ve önceki yıllara göre kıyaslayalım arkadaşlar. Ben bu yıl Türkçenin biraz daha paragraflarının kısa olduğunu, e, kolay olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle beş soru vardı. O soru belirleyici olabilir. Paragrafta akış sorusu, bölme sorusu ve parantez içinde sözcükte anlam sorusu ve yazım kuralı, özellikle bakan sorusunun ben belirleyici olabileceğini düşünüyorum. Bunun yanında ortalama güçlük düzeyinin sıfır nokta kırk altı civarlarında, yani orta düzeyde zorlukta olacağını düşünüyorum. Ham puan ortalaması on beş. Türkiye ortalamasının genellikle on beş ya da bunu bir, biraz çıkarıyorum bu sene. on altı civarında olacağını düşünüyorum ki standart sapmanın yine aynı olacağını, yirmi beş ve üzeri yapan her adayın üzerine çıktıkça standart sapmadan daha iyi puanlar alabileceğini düşünüyorum. Sosyal bilimler testinde tarihte iki sorunun ezber olduğunu, beş sorudan ikisinin e, zor olduğunu, orta zorlukta olduğunu, üçünün kolay olduğunu söyleyebilirim. Türkiye ortalaması ne olacaktır? Türkiye ortalaması sosyal bilimler hepsi, özellikle dinde de belirleyici sorular vardı. Ben sekiz ya da dokuz civarı bir Türkiye ortalaması bekliyorum. Bunun dışında on beş ve üzerine çıkan her aday standart sapmadan daha iyi puanlar alabilir diye düşünüyorum. Temel matematik testine Türkçeden buraya zaman ayıranlar biraz daha avantajlı. Sorular çok mu zor? Bence güzel sorular, çok da zor değildi. Eşit ağırlık mezunu bir hocanız olarak söylüyorum ama zaman sıkıntısı yaşamayanlar daha iyi netler çıkarabilir diye düşünüyorum. Türkiye ortalamasının altı ya da yedi olacağını düşünüyorum. on beş ve üzeri yapan her adayın tabii ki eşit ağırlık, sözel, e, sayısal arasında fark olacaktır ama Türkiye geneli konuşuyorum arkadaşlar. Daha iyi puanlar alacaktır diye düşünüyorum. Fen bilimlerinde Türkiye ortalamasının hemen hemen iki nokta altı yani üç civarı olacağını düşünüyorum. sekiz ve üzeri yapan her aday e, zaten standart sapmadan güzel puanlar alacaktır diye düşünüyorum. Yığılmayı hangisi belirleyecek? Bence sözelde yığılmayı arkadaşlar matematik belirleyecek. Matematik yapabilen sözelciler daha önde olacak. Sosyal bilimlerden özellikle o ezber bilgi yoklayan soruları yapanlar daha önde olacak. E, sayısalda arkadaşlar, sayısalda bence belirleyici nokta yine sözel soruları olacak. Çok ilginç şekilde. E, fen bilimlerinde de yine belirleyicinin ben temel matematik sorularının ve sosyal bilimlerdeki o ezber sorularının e, olacağını, Türkçe'de de o beş sorunun olacağını düşünüyorum. Bugün geride kaldı. Yarın sınav çıkışı burada olacağım. Mantıkçı Hoca olarak hepinize yarınki sınavımızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.